Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir yüzeye z eşittir fxy şeklinde verilen bir yüzeye belli bir noktadaki normal vektörünün neden fx virgül fy virgül eksi bir şeklinde verildiğini açıklamaya çalışacağım. Şimdi ben kötü resim bilgimle size bir şelale çizmeye çalıştım. Burada akan bir su var. Burada da bir çocuk var. Şimdi bu çocuğu farklı yerlere taşıyacağız ve onun gördüğü normale bakacağız. Şimdi ben size şöyle bir şey anlatacağım ilk başta. Bunu yapmanın iki tane yolu var. Birinci yolu, belki de basit yolu şu olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada aslında bir fonksiyon tanımlı. Z eşittir fxy ve bu şelalenin yüzeyini veren fonksiyon. Şimdi biz bütün uzayda tanımlı yeni bir fonksiyondan bahsedebiliriz. Bakın düzlemde demiyorum, bu sefer bütün uzaydan tanımlı. Ve fonksiyon şu şekilde veriliyor. Şimdi dikkat ederseniz bu fonksiyon ne yapıyor? E, belli bir x y değerinde f'in verdiği cevabı buluyor. Onu hangi z değerini verdiysek ondan çıkarıyor. Aslında buradaki her noktayı bir değere götürüyor. Şurası da değer kümemiz. Fakat özel olarak tam olarak bu plane'i, yani z eşittir fxy'yi sağlayan z'leri, x, y, z üçlüsünü sıfıra götürüyor. Yani burası komple sıfıra gidiyor. Şimdi arkadaşlar temel fikrimiz şu olacak. Biz bu yüzeyi g eşittir sıfır level surface diye ifade edebiliriz. Bu şu anlama geliyor. Bir insan eğer burada durursa ve kendinde elinde bir saat var. Saat ona bulunduğu noktanın G'deki değerini gösteriyor. Hep sıfır görecek bu arkadaş. Nereye giderse gitsin sıfır görecek şelalenin üzerinde. Bunun da temel nedeni bu surface'ın aslında G eşittir sıfır olarak da yazılabilmesi. İşte tam da bu özelliği kullanacağız. Biliyoruz ki G fonksiyonunun directional derivatifleri bir U birim yönünde G U eşittir gradient G dot U şeklinde verilir. O zaman yüzeydeki bütün U vektörleri için hemen bu U vektörlerini çizelim. Bu arkadaş burada duruyordu. Mesela şuraya gidebilir, buraya gidebilir, buraya gidebilir, buraya gidebilir. Fakat kolundaki saat her zaman G eşittir sıfırı gösterecek. Bu arkadaşı nereye yürütürsek yürütelim. Şimdi bizim de buradan fikrimiz şu oluyor. Demek ki yüzeydeki bütün teğet vektörleri dik bir vektör var ki elimizde gradient G çarpı U, yani G'nin U yönündeki değişimleri hep sıfır oluyor. Koldaki saatteki gösterge hiçbir U yönünde değişmiyor. Bu her U için sağlanıyor. Demek ki gradient G U'ya dikmiş. Bu da bize şunu söylüyor arkadaşlar. Yüzeydeki bütün vektörlere dik olan vektör aslında normal vektördür. Şimdi de normal vektörün yönünü çizelim son olarak. Bu da gradient G olmuş oldu. Tekrar ediyorum, temel fikir yüzeydeki bütün U'lar yönünde yürüdük. Bütün vektörler yönünde. O vektörler yönünde yürüyünce olan directional derivative gradient G çarpı U dot vektör dot product U şeklinde veriliyordu. Ama saati hiç değişmedi. Çünkü bütün yüzey aslında G eşittir sıfıra eşitti. Bu yüzden de dedik ki yani hiç değişmiyorsa o zaman bunlar dik olmalı ki hep sıfır versin. Bu da bize gradient G'nin bütün yüzeydeki vektörlere dik olduğunu, böylece de normal vektör olduğunu göstermiş oldu. Fakat bunu yapmanın tek yolu bu değil. Şimdi diğer yola bakalım. Diğer yolun temel fikri ise yüzey üzerinde iki vektör bulmaktan geçiyor. Çünkü biz biliyoruz ki yüzey üzerindeki teğet yüzeyin eğer iki tane vektörüne dik bir vektör biliyorsam, düzlemlerin özelliğinden dolayı iki tane vektör bana aslında o düzlemin normal vektörünü söyler. Resme çok zarar vermeden silmeye çalışayım. Şimdi bu arkadaşı bir x yönünde bir de y yönünde yürütelim. Şunu demek istiyorum. Tabanda karşılık geldiği noktayı bulalım bu arkadaşın. Ve o karşılık geldiği yerde önce x yönünde sonra y yönünde yürütelim. Hemen bunu yapalım. Tabanda karşılık geldiği yer bulmak için aşağı doğru yavaş yavaş çizgi çizeceğim. Ve karşılık geldiği yeri buldum. Bu noktanın bir x'i bir de y değeri var. Şimdi burada yürüteceğiz. Yani aşağıdaki izi şöyle yürüyecek şekilde bu arkadaşı yürüteceğiz. Dikkat ederseniz bu yürüyüş aslında eğer tabandaki iz bu olacak şekilde yürürse yaklaşık olarak şöyle bir yürüyüşe karşılık gelir.
Benzer şekilde Y'de şöyle ilerleyecek şekilde yürütmeye çalışalım. Bu da aslında böyle yürüyebilmesi için, tabandaki izin bu olması için şöyle bir hareket izlemesi anlamına geliyor. Şimdi bunları biraz kalınlaştıralım daha rahat görmek için. Yüzeydeki kırmızı vektöre ve yeşil vektöre odaklanıyoruz arkadaşlar. Şimdi tanım gereği birinde x'i değiştirdik, y'yi sabit tuttuk şu yönde yürürken. Yani buradaki bulduğumuz değişim, fonksiyonun değişim miktarı aslında f'in x'e göre türevi kadar oldu. Yani tam olarak şu kesite bakarsanız eğer, fonksiyonun düşüş miktarı fx kadar oldu. Şimdi aynısını kırmızı için yapalım. Kırmızı için alacağımız kesit de şöyle bir kesit olacak. Buradaki yeşil düzlemi eğer sayfama yapıştırırsam burası x ekseni oluyor. Burası z ekseni oluyor ve şöyle bir vektörle karşı karşıyayım. Bunu aslında tek bilinmeyenli bir fonksiyon gibi düşünüp eğime bakarsam aslında burada z bölü x tarzında bir şey görüyorum. Bu da fx'e eşit oluyor. Bu eğimi de aslında şu şekilde ifade edebiliriz. X'teki birlik değişim, y'de sıfır değişim, z'de fx'e karşılık geliyor. Şimdi aynısını arkadaşlar kırmızı düzleme uygulayacağım. Kırmızı düzlemi alıp sayfaya yapıştırıyorum. Dikkat ederseniz şurada gördüğüm kırmızı düzlem y'yi kesecek şekilde ayarlanmış. Şimdi burada da bir y direction'ım var. Yine bir z direction'ım var. Gördüğüm bir vektör. Ve y'deki aslında yine z bölü y eşittir fy. Y'deki birlik değişim, x'teki sıfırlık değişim, z'de fy'lik değişime karşılık geliyor. Şimdi yüzey üzerinde iki tane teğet vektör bulmuş olduk. Bundan sonraki fikrimiz şu olacak. Bir düzlemin üzerindeki iki vektörü biliyorsak o düzleme teğet olan, böylece yüzeye teğet olan normal vektörünü de bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada aslında biz şu iki tane teğet vektörünü cross product'la çarpacağız. Şimdi sayfamızı temizleyelim ve bu işlemi yapmaya başlayalım.
Bunu I J K yöntemiyle yapacağız. I, J, K, bir, sıfır, fx, sıfır, bir, fy. Hatırlayalım, çarpma işlemini yaparken determinant kuralını uyguluyorduk. I çarpı sıfır çarpı fy eksi fx eksi j çarpı bir çarpı fy eksi fx çarpı sıfır fy. Son olarak artı k çarpı bir çarpı bir eksi sıfır çarpı sıfır bir. Buradan da eksi fx virgül eksi fy virgül bir vektörünü bulmuş oluruz. Bu bize şu vektörü vermiş oldu. Dikkat edersek bir yüzeyin normali aşağı yönde de içe doğru veya dışa doğru da verilebilir. Bu yüzden bu vektör aslında fx, fy eksi bir şeklinde de yazılabilir. Böylece bir yüzeye verilen normal vektörünün neden aslında o fonksiyonun gradienti yardımıyla yazılabileceğini görmüş olduk. Fxy şeklindeki bir fonksiyonun yüzeyine verilen normal fx, fy eksi bir olarak bulunmuş oldu.